Ne olur ne olmaz.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Sen şeyleri
Bravo.
başladın mı?
Fark etmez, durdur.
Şeyleri çıkayım ben de.
He, çık çık getirirsin ya.
Sen söküyorsun ya.
Aynen öyle, sıkıntı yok.
Bunlar değil mi?
Evet evet, kolay gelsin arkadaşlar herkese. Ee, Lenovo bir laptopumuz var yine bugün. Ee, B beş yüz doksan modeli. Ee, bunu müşterimiz çok ağır işlediğinden şikayetçi. Biz de baktık. Ee, i üç yanlış hatırlamıyorsam beşinci nesildi. Ee, RAM'i dört gigabayt, üç yüz gigabayt da S şey var, e, hard diski vardı. iki buçuk inçlik laptop hard diski vardı. E, şimdi onları sökeceğiz. Arttıracağız. E, RAM'ini dört daha ilave etmeyi planlıyoruz. Eğer RAM slotu varsa dört daha ilave edeceğiz. O kapak hemen açıldı. iki vidayı söktük. Çektik, kapak açıldı. Bu arada bir şey seri numarası düşmüş. Şöyle kenara koyalım. Ne olduğunu bilmiyoruz. Büyük ihtimal hard diskin olabilir. Ee, bir tane RAM'i var. Evet, gördük RAM'ini. Ee, hard diskimizin de yeri burada. RAM'imize bir RAM daha ilave edeceğiz ve hard disk ilave edeceğiz. Ee, iki vidayı söktük dedik. Ee, kapağı açtık. Kapak çıkması kolay. Şöyle oturtulmuş bir şekilde. Şuradan tırnaklarımızı geçiyoruz ilk köşeden. İttirdiğimizde otomatikman çıkıyor. Ve şunu unutmayalım arkadaşlar. E, bu işlemden sonra yapmadan önce şeyi çıkarmayı unutmayalım. E, bataryasını. Batarya statik elektrik olmaması için yani bence önemli. Bunu çıkaralım. Yani bir şey olacağından değil. Ya olup da üzülmektense önlem almak çok daha iyidir diye düşünüyorum. Şöyle vidalarımız var. Şöyle koyalım vidalarımızı. <clears throat> Şöyle çektik. Kaldırıyoruz ve geldi. Evet. Ee, söküm işi bu kadar kolay. Ee, dediğim gibi üç yüz yirmi gigabaytmış. Seagate hard diski varmış üstünde ama tek sorunumuz mekanik hard disk olması. Şimdi biz, e, S S D hard disk, e, takmayı planlıyoruz. S S D iki yüz elli, iki yüz kırk gigabaytlık S S D hard disk takacağız. E, RAM'de baktığımda ben sistemde dört gigabayt diye gördüm. Tekrar bakalım. E, dört gigabayt tabi. dört gigabayt RAM desteği var. Tekrar bir dört daha ilave edeceğiz şimdi. Evet. RAM'lerimiz geldi. Şöyle laptop RAM kutusundan laptop RAM'imizi çıkartalım. E, laptop RAM'imizi notebook RAM'i, laptop değil, notebook RAM diye geçiyor bunlar arkadaşlar. Şöyle çapraz oturtuyoruz. Aşağı doğru bastırıyoruz. Şık diye oturduğu sesi bize gelecektir. Ee, RAM'imizi de taktık. Şimdi hard diskimizi takalım.
Yani çok marka göstermek istemediğim için çok fazla şey yapmaya çalışmıyorum, yapmamaya çalışıyorum ama yani illa gözüküyor. Hani şey diyor, e, yayıncılık ilkeliyle bunları paylaşamazsın falan derse Facebook, yani paylaşmayabilirsin <laughs> arkadaşlar. E, çok önemli değil. Benim sadece bunu böyle video çekmek hoşuma gittiği için çekiyorum. Yani hani böyle bir gelir kaygım bir şeyim yok. Hani az çok abone sayısından da bellidir. Görebilirsiniz. Yani çok bir abonemiz yok. O yüzden çok derdimiz de yok yani. Bizi merak edip takip etmek isteyen, destekçi olmak isteyen, hani böyle bir adam var ona destek olalım diyenler destek de olabilir yani. Beğenip paylaş şey yapabilir. Onun haricinde çok da bir dert şeyimiz yok. Ee, nasıl diyelim? İlla işte şu kadar takipçimiz olsun, bu kadar buyumuz olsun gibi takıntımız yok. Biz kendi halinde gariban tek, gariban teknolojisine sahip <laughs> garibanlarız biz. <laughs> Şey de o diyebiliriz. Hani taşra teknolojisi de diyebiliriz yani. Ya da Anadolu tek yani Anadolu teknolojisi de denilebilir. Yani öyle çok, nasıl diyeyim, çok büyük bir kaygımız yok yani. Hani kanalımız şöyle izlensin, böyle izlensin diye bir kaygımız yok. Bazı şeyler, e, kanalımızı izleyen arkadaşlar yazıyorlar. Şöyle şöyle yardım eder misin diye. E diyorum gönderin. Yani gönderin, yardımcı olurum diyorum. Hatta şey, e, arkadaşım biri uyardı. Bak şimdi konuşurken aklıma geldi. Şey dedi yani, abi kartını koysan şöyle kartını koysan abi dedi, biz de kartı görsek şöyle aslında koyabiliriz. Doğru söylüyor. Çok mantıklı. Şöyle bir iki tane koyabiliriz kartımızı. Ya da şöyle koyabiliriz. Şuradan da gözüküyor galiba. <clears throat> Şöyle ararsanız yardımcı olurum. Ee, mesaj atarsanız yardımcı olmaya çalışırım. Ürününüzü kargolarsanız yine yardımcı olurum. Yani şöyle arkadaşlar, bu bizim işimiz. Biz bu işe şey diyor yani, pazartesi başlamadık kardeşim diyor. <laughs> Biz bu işe pazartesi başlamadık. Yani severek yapıyoruz. Elimizden geldiğince de. Hani her şeyi yapacağız, her şeyi tamir edeceğiz diye bir derdimiz yok. Ee, yapamadığımız olursa da kardeş biz bunu hani bizi aşıyor bu, yapamıyoruz deriz. Öyle her işi yapacağız diye bir kanun, kural, bir iddiamız da mevcut değil. <laughs> O yüzden rahat çalışıyoruz biz. Evet, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar, taktığımız her ürün garantilidir. Yani bir şey çıkarsa her türlü yardımcı oluruz. Her türlü sorununuza da çare olmaya çalışırız. Yani sonuçta sorun çıkmaz ya da biz çok kaliteli ürün kullanıyoruz, hiçbir şekilde problem çıkmaz diye bir iddiada bulunamam. Çünkü yani dediğim gibi yani kul yapısı bunlar, her türlü her an her şey olabilir. O yüzden yani bunu söylersem sizi kandırmış oluruz.
Şöyle kaba taslak baktığınızda çok kirli de değil. Ee, güzel. Toplu da duruyor. Şimdi bir sistem kuralım. Ee, müşterinin yedeklerini tabii ben açtım şeyi, e, bilgisayarı. Müşterinin yedekleri tabii müşteri mahremiyeti adına gizli olduğu için e, yedeklerini aldım kendi dakımızdan. Yedeklerini aldım müşterinin. E, şimdi ondan sonra tekrar e, şey yapıp, yapıp atacağım. Ama şöyle size şey gösterebilirim arkadaşlar. E, RAM'i gördü mü <clears throat> diye bir ön yargı varsa bunu gidermek adına e, RAM'i gördüğünü gösterebilirim. Bakalım açılışta gösterecek mi? Ee, BIOS nerede? Bu neymiş? Ee, bakıyorum, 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 bakıyorum. Ha, burada yok. Burada ne gösteriyor? Ee, Intel i üç üç bin yüz işlemci. Evet. i üç üçüncü nesil dört, iki nokta dört gigahertz sekiz gigabayt sistem RAM var gibi yazıyor. Bak sekiz gigabayt olduğunu gördü bu arada. Ee, boruyu iki yüz kırk gigabayt S S D taktığımızda gördü. Evet, çok güzel. Buna bir sistem kurmayı deneyelim. Bir test sistemi kuralım buna. Ee, çalışıp çalışmadığını görelim sistemimizin. <coughs> Ee, şuradan şöyle tab yapalım. Ee, şöyle bir tekrar yeniden başlatalım. Şeyden alalım. Flash'tan başlasın otomatik. Bu şeyde hiç boot olmadı, işte otomatik flash'tan başlayacaktır arkadaşlar. Ee, şöyle görebiliyor musunuz bilmiyorum. Parlıyor mu parlamıyor mu? Şöyle yapsam parlamaz dedi diye düşündüm. Evet. Şöyle. Evet. Sizin de görebileceğiniz şekilde Windows sistemlerini kurmak istiyorum dedim. Windows on kurmak istiyorum dedim. Kuruluma başlat-, başladım. Windows on kurduğunu, hard diski gördüğünü görelim. Ee, zaten denemek deneme sürümü kuruyoruz. Ee, müşteri kendi lisansını kendisi yazsın diye. Dediğim gibi arkadaşlar, e, numaralarımız var. Biz adresimiz belli, yerimiz, yurdumuz belli. E, istediğiniz bir soru olabilir, şey olabilir, e, destek almak isteyebilirsiniz. Her türlü yardımcı olmaya hazırız. Yardımcı oluruz.
Evet. Şimdi dosyaları yükledi. Açılıyor. Hani isteyen müşterilere de çekiyorduk zaten sadece bu videoları eskiden. Ben nasıl yapıldığını görmek istiyorum bilgisayarımın diyordu. Açıyordum. Söküp değiştirirken parçasını veriyordum. Yani insanlarımız ondan sonra geldim bunu YouTube'a yükleyeyim. <laughs> Şimdi YouTube'a yüklüyorum direkt. Evet arkadaşlar, buradan şöyle gördüm. Şimdi yükle diyelim. Evet. Biz yani ben huy olarak direkt altmış dörtlük Pro yüklüyorum. Deneme olduğu için çok problem değil. İstediğinizi yükleyebilirsiniz. Ben deneme sürümü olduğu için Windows on Pro yüklüyorum. Ee, kabul ediyorum dedim. Evet. Burada gördüğünüz gibi hard diski iki yüz gigabaytlık hard diski gördü. Ee, sorunsuz bir şekilde kuruluma geçebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Herhangi bir sorunuz sor olursa e, iletişim numaralarımız mevcut. E, onlardan iletişime geçebilirsiniz. Şöyle de gösterebilirim. Bunlarla iletişime geçebilirsiniz. E, iletişime geçtiğiniz takdirde elimizden gelen yardımı sizler için yaparız. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.